Eğer kapak dışına taşarsa, oğlum pek de müsbet delikanlıymışım, boyluymuşum, bacaklıymışım ama ve lakin çömleğin kapağı olmadı. Bizim kızın yaşı olmadı, kusura bakma evladım der, kızı alıp götürürlermiş. Bu size yaptığım özel testin ismi gözyaşı şişesi. Birçok müzelerde görüyoruz efendim bunları. Hititler dönemine ait bir model. Rivayete göre iki inanışı var. Birincisi, kocaları savaşa giden eşleri bunun için ağlarmış. Sağ salim dönerse gözyaşlarını, cenazesi gelirse mezarına koyarmış. Böyle açıklı bir hikayesi var. Bu birinci rivayet. İkinci rivayet yine Hititler döneminde her genç kızın bir tane böyle gözyaşı şişesi olur. Gözyaşlarını içine akıtır, doldurursa hayalindeki erkeğe kavuşurmuş. Bu da ikinci rivayet. Yalnız biz ikinci rivayetin rivayet olduğunu kanıtladık. Böyle diyerek çok genç kızlara gözyaşı şişesi sattık. Evlenen hiç olmadı. Ama bize bazen şöyle diyenler de oluyor. Ya ustam biz gözyaşı şişesi almışlar, onlar da tutmamış ama ben de alırım bir şansımı denerim diyenler de oluyor. O yüzden herkesin gözüne göre içeride şişe var.
Var.
Yani bunu bir Türk'ün gözüne göre yaptım. Rahat doldursun diye. Ama bizim buraya eskiden biliyorsunuz Japonlar da çok geliyordu. Onların gözleri çekik, biraz da küçük olduğu için daha minik ekonomik boylarda onlara da yaptık. Ama sosyal bir mesaj vermeden geçemeyeceğiz. Dünyanın neresinde olursa olsun kadına şiddete hayır diyoruz. Kadınlarımız artık ağlamasın diyoruz. Böyle de bir mesaj vermiş olalım.
Alkış.
Destekleriniz için teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Bakalım kapak oturacak mı? Oturmaz diyen var mı? Varsa çamur atacağım. Çamur nereden geldi demeyin sonra. Geçen gün Kayseri'den bir teyzemiz geldi de ona sordum. Teyzeciğim dedim, kapak olur mu olmaz mı? Gözünü kıstı, tepeden tırnağa beni bir süzdü. Dedi ki evli misin bekar mısın? Ha, tepeden tırnağa süzünce bir de evli misin bekar mısın diye de sorunca insanın aklına kötü kötü sorular geliyor. Dedim ki hayırdır teyze, amacın ne? Kızım mı var bana mı vereceğim o yüzden mi sordun yoksa dedim. Yok oğlum dedi, beni yanlış anladın, kızım olsa da zaten sana vermezdim dedi. Niye teyzem, ne kusur ettik, ne eksiğimiz oldu sana karşı dedim. Eksik kusur değil oğlum da dedi, fazla konuşuyorsun dedi. <laughs> İyi de teyzem niye sordun o zaman dedim. Oğlum dedi, evliyim dersen kapak oturacaktır. Evli değilim dersen kapak bu zamana kadar oturmamış. Bundan sonra hiç oturmaz dedi.
Hiç
O da bize kapak oldu yani. Kapağın yani şu şekilde içine böyle olması gerekiyor.
Oturdu. Bravo.
Sağ olun.